Haberim Var kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir video haberle tekrar karşınızdayız. Karadeniz doğalgazında sevindiren haber. Rekor keşfe rekor çıkarma. Karadeniz doğalgazı, derin deniz operasyonu olarak en kısa sürede çıkarılan doğalgaz kaynağı olarak tarihe geçecek. Enerjiye yatırım kapsamında Tuz Gölü'ne otuz doğalgaz deposu daha inşa edilecek. Akdeniz ve Karadeniz'de enerji aramasını kurduğu arama ve sondaj filolarını hızlandıran Türkiye, ilk müjdeyi geçen yıl Karadeniz'de Sakarya gaz sahasında aldı. İlkini Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın duyurduğu doğalgaz rezervi peş peşe gelen müjdelerle beş yüz kırk milyar metreküpe ulaştı. Bu çerçevede deniz hattında ilk boru kaynağının iki bin yirmi iki baharında gerçekleştirilmesi planlanıyor. Söz konusu çalışmalar hummalı bir şekilde sürerken iki bin yirmi üçte evlere kullanıma sunulması beklenen Karadeniz doğalgazı için Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı şunları söyledi. Dünyada birkaç açıdan rekor kıracak bir proje olacak. iki bin yirmi üç yılı itibariyle evlere dağılımı gerçekleştirilecek olan doğalgazın derin deniz operasyonu olarak nitelendirilen operasyonlarda en kısa sürede çıkarılmış olan doğalgaz kaynağı olacak bilgisini verdi. Türkiye enerjide depolama altyapısına da önemli yatırımlar yapıyor. Tuz Gölü yakınlarında dünyanın en büyük doğalgaz deposu inşa edilirken, Kızılırmak Nehri'nden taşınan basınçlı sularla Tuz Gölü'nde bulunan tesisin altına bir Eyfel Kulesi sığacak şekilde depolar inşa edildi. Mevcutta bulunan on adet depoya otuz depo daha eklenecek.